Sevgili dostlar, ben astrolog ve spiritüel danışman medyum Canan Canoğlu. Hepinize selamlar, saygılar benden olsun. Sevgili terazi burçları, sevgili akrep burçları ve sevgili yay burçları, yedi Aralık on üç Aralık arasındaki dönemde kahve falınızı bakmak üzere karşınızdayım. Hepinizi çok seviyorum. Öncelikle bunu söylüyorum. Öncü burçlardan terazi ile başlayacağım. Hava grubu, havalı Venüs gezegenin etkisi altındaki sevgili terazi burçları. Bakalım yedi Aralık haftası size neler vaat ediyor, neler okumaya çalışacağım. Kocaman bir telepati işareti sekizin değişik bir versiyonu sizi sarmış. Onun yanında bir halka, bir nişanlı, bir evli ya da bir flörtünüz olabilir. Sürtüşmeler var, küslükler var. Yanında şiir yazan, resim yazan bir san-, resim yapan bir sanatçı gibi bir şey duruyor. Yanında bir şelale var. Yaşam ırmağı akarken siz onu şiirsel bir aşkla seviyorsunuz ama o sizi paranız için seviyor sevgili terazi burçları. Ee, özellikle terazi erkekleri ya da terazi hanımları. Yani paranız olabilir, mevkiniz olabilir, sosyal konumunuz iyi olabilir. Siz gerçekten yürekten bağlısınız. Evlilik üzerine, beraberlik üzerine planlar kurmuşsunuz. Kah ileri, kah geri adım atarak bu ilişkiyi sürdürmeye çalışmışsınız. Ama sizin bütün kalbinizin saflığına, temizliğine, naifliğinize rağmen karşıdaki insan ne yazık ki bir çıkarcı ve bir koleksiyoner. Belki yengeç burcu, belki kova, balık burcu, e, duygusal gözüküyor ama özellikle terazilerle, balıklar arasındaki terazilerle diğer akrep olan su grupları arasındaki ilişkilerde sorunlar görüyorum, sorun yumağı görüyorum. Sen bir kaplumbağa elinde tutuyorsun. Bu ilişki uzun ömürlü olsun diyorsun ama karşındaki insan bir su almış eline, o suyu da kirletmiş onun düşüncesi. Kirli bir su tutuyor elinde. Genetik kodları bozuk, sıkıntılı birisi, böyle hastalık var ailesinde, belki ruh hastalığı, belki sinir hastalığı, sizi de sinir etmiş, sizi de deli etmiş ve siz de ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz sevgili terazi burçları. Yani ben bunu arasam mı, aramasam mı, gitsem mi, yılbaşında arasam, ama sakın aramayın. Yani belasız başınızı belaya sokacaksınız. İnanır mısınız? Bir gemiye binmişsin. Bu geminin adı özgürlük, bu geminin adı mutluluk. Gemiyle Allah'a sığınmışsın. Allah'ım bana yollarımı aç. Fırtınalı bir denizde bir liman arıyorum diyorsun. O limanı bulacaksın. O liman Allah'ın evi, bir cem gibi, bir cami gibi bir yer. Ve orada sen cennete adeta ulaşıyorsun. Elinde bir ip. O ip Kur'an ipi. Yani gerçekten terazi burçları Allah'ın ipine sarılacaklar.
Bu dönem öyle bir zor dönem geçiriyorlar ki maddi olarak sıkıntı var. Mars zaten Koç burcunda retro yaptı, tam karşı konumunda. Herkes karşı, sanki dünya onlara sırt çevirdi. Sanki dünya onlara düşman kesildi. Ne yapacakları, ne edecekleri bilmez halde çırpınırken fırtınalı denizden sağ salim kurtulacaklar. Allah'ın ipine sarılacaklar. Orta yaşlarda, orta boylu ve gayet güzel yüzlü bir hanımla terazi erkekleri beraberlik gözüküyor. Terazi hanımlar yine orta boylu, güzel, yani serbest bir iş yapan, maddi durumu iyi bir insanla beraberlik gözüküyor. Bu insanla ya çok uzaktan tanışıyorsunuz ya henüz tanışmadınız. Sıkı fıkı olduğunuz, şu anda sıkı fıkı olduğunuz birisi değil. Aynı sosyal çevreden değilsiniz. Aynı görüşleri paylaşmıyorsunuz ama sizi ileri safhalara taşıyacak ve o kişinin hayatınıza adım atmasıyla beraber parada bolluk bereket olacak. Yani ayağa kudümlü gelecek. Ayağı size uğur getirecek. Adım atmasıyla beraber kalbiniz ferahlayacak. Üç büyük dileğiniz kabul olacak. Üç ay içerisinde böyle bir ilişkiye başladığınızı, bu ilişkinin size hayır ve hasanet getirdiğini görüyorum sevgili dostlarım. Burada bir helikopter gibi bir şey var. Modern çağın modernliklerinden faydalanıyorsunuz. Helikopter görmek daima benim için şudur. Ne fazla yüksekten uçuyorsunuz, ne enginde gidiyorsunuz. Orta düzeyde bir dönemdesiniz. Orta düzeyde gidin. Elinizden bir şey çıkartmayın. Fazla bir mal almayın. Elinizde patlayabilir. Serbest çalışan sevgili terazi burçları, e, biraz bakın, yani bir gayrimenkul almaya çalıştığınızda elinizde patlayabilir. O da şöyle patlar. Yani değerinin üstünde alırsınız, yanılırsınız, şaşarsınız ya da satış yapmayın. Burada bir kürsü, kürsünün başında böyle bir e, geniş bir elbise giymiş. Elbise uzun yerlerde sürünüyor. Dantela bir elbise ve karşıda bir bey güzel böyle avcı şapkası giymiş ve ona elini uzatmış. Adeta böyle sevgili dostlarım vals yapıyorlarmış gibi aşkın en güzel halini yaşayacaklar. Ve şurada bir yaşam ağacı formu. Görüyor musun? Ne kadar şık, ne kadar güzel. Yuvarlak top bir ağaç. Mutlaka yaşam ağacı kolyesi alın. Ev sahibi olmak isteyenler, işinde ilerlemek isteyenler. Bakın yaşam ağacı kolyesi sevgili terazi burçları sizi dört bir koldan sarmış ve sizin kesinlikle yeni ev, yeni iş, yeni oluş, yeni aşk yaşayacağınızı görüyorum. Yıkımlardan, enkazdan sağ salim kurtulacaksınız. Yıkılmadım, hayattayım diyeceksiniz. Şurada kuyruğunu yutan yılan biçimi var. Kuyruğunu yutan yılan biçimi sembol dilinde Sizin yeniden doğacağınızı ve kötülüklere karşı mücadele edeceğinizi, bu mücadeleyi kazandığınızı görüyorum. Asla ve katen, katiyen eğilmez başlar, eğilmeyeceksiniz ve ikili ilişkilerde şan, şöhret ve şerefe nail olacaksınız. Hamilelik gözüküyor sevgili terazi burçları hanımlarına. Hamile kalamayanlara hamilelik gözüküyor. Ayrıca bu yaşam ağacının altında bir aslan yatıyor. Aslan, aslan burcundan birisi ve yönetici kademesinde olan birisi anlamına geliyor. Burada da yay burcu var. Aslanlarla ve yaylarla dostluk, aşk söz konusu olacak. Mükemmel ötesi bir faldı sevgili terazi burçları. Dostlar, geliyorum akrep burçlarına. Duygusal, naif, derin düşünen akrepler ama biraz çapkın olur akrepler, onu da söyleyeyim. Akrep burcu erkeğini herkes çekemez. Bakalım eğer partneriniz akrep burcuysa, akrep burcunu dinliyorsanız neler var? Bir gözyaşı, bir üzüntü olabilir akrep burçlarında. Akrep burçlarının erkeği ya da hanımı mükemmeliyetçi tutumunuz, karşıdaki insanda böyle eleştiri yapmanız, karşıdaki insanla ilgili konularda bir ileri bir geri adım atmanız sizi böyle kötü bir puanla e, anılmanıza sebep oluyor. Herkesi eleştirmeyin. Herkesin eleştirme bir noktası var. Herkesin bir eşiği var. O eşiği geçemezsiniz. Hani nasıl insanların ağrı eşiği diyoruz, eleştirinin de dozu var. Yani bir karşıdaki partnerlerinize ya da sevgililerinize ya da nikahlı eşinize karşı, karınıza, kocanıza karşı eleştirinin dozu kaçmış ve karşıdaki insan diyor ki ben bu kadar ağır yükün altında ezilemem diyor. Kalbinizin böyle sıkıştığını, bazı tedaviler ya da işte ne bileyim bir hastalıklarla uğraştığınızı görüyorum. Kocaman bir kurt. Kurt daima sürüler halinde yaşar ve çok asil bir hayvandır. Kurtlar çok duygusal varlıklardır. Kurt çıkmış bir erk hayvanı gibi. Kurdun anlamı şu sevgili dostlarım: topluluğa uyun, topluluktan vazgeçmeyin ve topluluğa uyduğunuzda toplum da sizi koruyacak. Gerek milliyetçilik anlamında, gerek toplumsal anlamda çok güzel bir uyumu yakaladığınızı, saygıdeğer bir insan haline geldiğinizi görüyorum. E, terfi, terfi, terfi diyorum. Terfi edeceksiniz. İşsiz genç kardeşlerim, Akrep burcu olan, karanlıktayım ben, iş bekliyorum, iş olmuyor. üç yıldır bekliyorum, üç aydır bekliyorum. İşte ben artık yoruldum, her attığım adımda olmuyor. üç kere başvurdum olmuyor diyenlere iş gözüküyor. İş konusunda çok güzel haberler alacaksınız. Ama bazı duygusal konularda böyle dikenli tel çıkıyor. Birbirinizi yaralamışsınız, birbirinizi üzmüşsünüz, sıkıntılar, üzüntüler olmuş. Ama bu son olacak sevgili dostum. Böyle kirpi çıkmış inatçı birisiyle mücadele ediyorsunuz. Kirpi inatçı birisidir. İnatçı birisinin yanında Böyle bir kağıt görüyorum. Belki sizi sürümcemede koyan bir devlet işi, belki sizi bir memur engellemeye çalışıyor ama başarılı olamıyor. Siz çok güzel haberler alıyorsunuz, çok güzel beraberlikler yaşıyorsunuz ve ortaklıkta, iş ortaklığında çok iyisiniz. E, aşkta da mükemmel ötesisiniz sevgili akrep burçları. Akrep burçlarında bir ölüm olayı söz konusu olabilir. Bir yakınınız değil de hani belki uzak bir akraba, bir komşu falan, böyle bir cenaze işleri olabilir. Bir mezar, bir ölüm olayı olmuş. Ona üzülebilirsiniz, duyabilirsiniz. Ya da birisinin bir hastalık haberini alıp sıkıntıya girebilirsiniz sevgili akrep burçları. Üzülmeyin. Dengeye oturacaksınız. Dengeler yerini buluyor. Burada minare gibi bir şey çıkmış. Minare yani böyle evrensel sistem, hani yukarıda ne varsa aşağıda da o vardır prensibi. Allah size hani dualarınızın karşılığını vermiş ya da iyi niyetlerinizin karşılığı ver, karşılığını vermiş. Güzel işler kuracağınıza ve çok güzel şeylerin yaşanacağını söyleyebilirim. Terazi burçlarıyla olan ilişkinizde, koç burçlarıyla olan ilişkinizde, kovalarla olan ilişkilerinizde yol ayrımına gelip ayrılık yaşayabilirsiniz. Sevdiğiniz ayrı, siz ayrı düşebilirsiniz ama zaten bu aşkın sonu pek yokmuş sevgili dostlarım. Siz başka insanlarla yolunuza devam edin ve böyle yarı insan, yarı at olarak Kiron, yaralı şifacı Kiron çıkmış. Yaralı şifacı Kiron nedir biliyor musunuz sevgili dostlar? Yani terzi terzi söküğünü dikemez. Sevgili akrep burçları, herkese akıl veriyorsun, herkese para veriyorsun ama sana para kalmıyor. Herkese akıl veriyorsun, sana akıl verecek kimseyi bulamıyorsun. Önce kendi ilişkilerin hakkında konuş, düşün ve o ilişkileri düzeltmeye çalış. İkinci olarak da paranın kıymetini bil. Paran yok yere gidiyor ve sen de yakın zamanda parasız kalabilirsin. Aman dikkat diyorum sevgili akrep burçlarına. Geçiyorum tabağımıza. Bakalım akrep burçları ne diyor? Akrep burçları bir yol denemişsin ama yol olmamış. Biraz hastalıkla mücadele ettiğini, önünde iki yolun açıldığını, bu iki yoldan birisinin başarılı olacağını, öbürüne gitmekte zorluk çektiğini, içinin sıkıldığını, sıkıntının atacağını, ayrılık yaşadığını, biraz boşlukta olduğunu, hep gelen hep böyle mi olacak, hep çıkar ilişkisi olacak, hep aynı yerde başlıyorum dediğini duyar gibiyim. Bir kadın da, özellikle erkeklere, bir kadın tarafından çok büyük bir büyüye maruz kalmışsın. O ilişkiyi, yani gerek e, hani sevgili ilişkisi olabilir, gerek evlilik ilişkisi olabilir. Ben bu ilişkiyi bitirmeye niyet ediyorum diyorsun ama bitmiyor bir türlü.
Hep yarım kalan ilişkiler bu büyü yüzünden bitiyor. Kapının önüne ve yatağına böyle bir büyü yapılmış. Bu büyüden dolayı sürekli olarak migren ve mide ağrısı çekiyorsun sevgili Akrep Burcu. Bu büyüyü bozdur, kurşun döktürerek bozdurabilirsin. Sevgili Yay burçlarına geliyorum aziz dostlarım. Bakalım yay burçları neler yaşayacak yedi Aralık on üç Aralık arası. Kahveyi pir kalbime gir, kalbimdekini bil. Evet, yay burçlarına baktığımda kocaman bir gökkuşağı görüyorum adeta. Gökkuşağı ve ortada çok güzel bir para var. Para girişi, maddi konularda iyileşme söz konusu. Ya nereden gelir, nasıl gelir diye sorma. Geliyor, avuçlarına geliyor. Sen yeter ki iste, geliyor, para geliyor. Tümsek görüyorum. Bazı düştüğün çukurlar var, bazı düştüğün açmazlar var ve bu açmazların sonu hayır olacak. Elinde kocaman bir elma tutuyorsun, aşkın en saf ve en temiz hali. Saf, temiz ve naif bir aşkla böyle dolduğunu görüyorum sevgili Yay burcu. Uzaktan gelen haberler çok iyi olacak. Gerek sosyal medya konusunda, gerek sosyal olaylar konusunda çok iyi durumda geldin. Bu olayları çözdüğünü, gayet iyi döneme geldiğini, yüzüp yüzüp kuyruğuna geldiğini, asla pes etmemeni istiyorum sevgili Yay burcu. Bazı konularda uzun süreli ilişkilere merhaba diyeceksin. Burada sadık bir dost var, sadık ve sana güvenilir bir insandan söz ediyorum. Kocaman bir şahin çıkmış, yani zevkli ve zengin bir adam sizi koruyup kolluyor. Aynı zamanda bu insanın ikinci eşi olabilirsin sevgili Yay burcu. Elinde bir süpürgeyle bir hani birisi yanaşıyor. Süpürge bilgi demektir. Eskiyi silip süpürmek demektir. Gerek sevgili dostlarım negatif enerjinin gitmesi, gerekse yeni başlangıçlar için isminde M harfi olan, T harfi olan, E harfi olan, R harfi olan birisi negatif enerjiyi silip süpürüyor. Burada bir erkek bir kadına sepetle çiçek veriyor, sanki bir çikolata veriyor, kordela var. Yılbaşını tek değil çift olarak kutluyorsun. Eğer yay burcuysan, kalbin boşsa mutlaka hayat arkadaşını bulduğunu, bir flörtün olduğunu, yeni döneme merhaba dediğini, çok büyük zenginliklerin seni bulduğunu söyleyebilirim. Bakın bu tabakta da gördüğüm gibi hiç bozmayacağım bunu. Bir daha bakmayacağım. Burada gökkuşağı altında para var. Para, mal, mülk, altın hepsi bir arada senin oluyor. Sen sevgili dostum ince belli bir elbise giymişsin ve karşında karizmatik orta boylu, belki bankacı, belki muhasebeci, hesap işleriyle uğraşan birisi var.
Ama bir yılan, bir yarım elma, bir karanlık enerji. Bu adam sana tek taş bir yüzük takmak isterken negatif enerji onu alıp bir burgaç gibi yok ediyor. Büyü, maji kesinlikle var. Kıskançlık enerjisi var. Evlenmek üzere ayrıldıysan sevgili Yay burcu, bu adamın üzerindeki büyü var. Bu büyüyü çözdür çünkü kalbi çorak, verimsiz ve kalbi çok hassas. Sen ne desen kavga kıyamet kopuyor. Sevgili Yay burcu, bazı yay burçları eğer ilişkilerinize sorun yaşıyorsanız bu yapılan büyüdür. İlişkinize yapılan büyüdür ya da ya o karşıdaki partnere yapılan büyüdür. Bu büyüyü bozdurmadan bu iş düzelmez. Çünkü her şey askıya alınmış oluyor. Ve sen gece rüyanda korkuyorsun. Adeta korkarak uyanıyorsun. Ve sevgili dostum, ayın on dördüne dikkat et, on sekizine dikkat et. Bu dönemlerde hani birisiyle yüzleşme yaşayabilirsin ve ata köklerinden gelen birisiyle, ailenle biraz sürtüşme gözüküyor. O sürtüşmede iyiye yol açab-, yani iyi ile sonuçlanacak. Bazı miras olayları gündemde sıkıntı verebilir ama onu da çözdüğünü görüyorum. Sen yeter ki şu negatif enerjiyi, büyü enerjisini gönder. Gerisi çok iyi gelecek ve başlangıçlar yapacaksın. Yeni şehirler, yeni yerler, yeni insanlar, yeni ülkeler sana çok iyi hayır ve bereket getiriyor sevgili Yay burcu. Yay burcu sizin aynı zamanda bir şeyi böyle tutup alacağınızı, kopartacağınızı, adeta tuttuğunu kopartır bir insan haline geleceğinizi, yeter ki gayret edin, sonunun çok hayırlı olacağını, sonunda çok büyük mutluluklar yakalayacağınızı söyleyebilirim. Bu hafta size gayet iyi gelmiş. Tabanda da bir balık var. Kısmetiniz çok açık sevgili Yay burçları, aynı zamanda balık burçlarıyla aşklara da işaret ediyor ama biraz sorun var diyor. Dostlar, ben spiritüel danışman ve medyum Canan Canoğlu. Sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altıdan WhatsApp numaramdır, bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.